Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yedinci sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Sınav sorularının P D F'lerini yayınlayamıyoruz. O yüzden sizlere öncelikle sorularımızın P D F'ini gösteriyorum. Sizler ekranı durdurarak ya da ekran görüntüsü alarak bu sorularımızın çözümlerini yapın. Videomuzun devamında tüm sorularımızın cevaplarını beraber yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın senaryosuna ve maarif sistemine uygun olarak sizlere soruları hazırladık. Güncel sisteme göre sorularımız sizlerin emrinde. Sorularımızı durdurun, çözün ve şimdi de beraber sorularımızın doğru cevaplarını bulalım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz, videoyu durdurabilirsiniz ve sorularımızı kendiniz öncelikle çözebilirsiniz. Hadi başlayalım şimdi sorularımızı çözmeye. Birinci sorumuzda ne demiştik? Güzel ahlak ve davranışlar sayesinde hangi olumlu davranışlar elde ederiz? Dört tane madde şeklinde yazınız. Evet, bizler peygamberimize örnek alırız. Onun yapmış olduğu davranışları biz de yapmaya çalışırız. Çünkü Müslümanların rol modeli Hazreti Muhammed'dir. Peki güzel ahlak ve davranışlar yaparsak hangi olumlu davranışlar elde edebiliriz? Burada Rabbimizin razı olduğu ve sevdiği bir insan oluruz yazabilirsiniz. Yaratılış amacımızı gerçekleştiririz yazabiliriz. Topluma adalet, iyilik, dostluk, sevgi ve saygı hakim olur. Çünkü güzel davranışlar yapıyoruz. Toplumsal huzur da bu şekilde sağlanmış olur. Kötülüklere karşı Allah'ın rahmetini ve yardımını hissederiz. Hem bu dünyada hem de ahirette mutlu oluruz. Değil mi? Ne varsa iyilikte var. İyilikten hiç kimseye zarar gelmez. Aklımıza gelen peygamberimizin hayatından işlemiş olduğunuz tüm güzel davranışları buraya yazabilirsiniz. İkinci sorumuzda Rabbimiz buyuruyor ki o dengeyi koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Adalette hareket edin ve ölçüyü bozmayın. Rahman suresindeki ayetlerde Allah dengeyi koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Adalette hareket edin ve ölçüyü bozmayın buyuruyor. Yukarıdaki ayetimizi kısaca açıklayınız şeklinde. Yüce Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratılmıştır, düzenlemiştir. Mesela insanın yaratılışı düşünsenize, şu anda kendinize aynadan bir bakın. Gözlerinizin yeri, burnunuzun yeri, ağzınızın yeri, kulaklarınızın iki tane olması değil mi? Ne kadar mükemmel bir düzen. Düşünsenize bir arkada burnumuz olsaydı, bir önde. Kulaklarımız bir tane olsaydı, ağzımızdan iki tane olsaydı, karnımızda da bir ağız olsaydı. Ne kadar çirkin olurduk. İşte Allah bizi ahseni takvim, en güzel şekilde yaratmıştır. Kainatı da öyle. Güneşi, yıldızları, denizleri, ağaçları, her şeyi Allah bir ölçüye göre yaratmıştır. Dolayısıyla KURANI KERİM Yüce Allah'ın evrende bir denge kurduğunu, bu dengenin bozulmaması gerektiği belirtilir. Mesela haberlerde sık sık duyarsınız. Küresel ısınma var, iklim değişikliği var, buzullar eriyor. Neden? İşte insanoğlunun çevreyi, doğayı hunharca, kötü bir şekilde kullanmasından dolayı.
Üçüncü sorumuz, Yüce Allah İslam'ı dosdoğru yol, Müslümanlarda dengeli bir ümmet kıldığını haber vermiştir. Sizi dengeli yani vasat bir ümmet yaptık. Bakara suresinin ayeti veriliyor. Verilen ayetteki altı çizili kavramı kısaca açıklayınız deniyor. Yani dengeli ne demek? Günlük hayatta da kullanırız. İşte yapılan bazı hareketlere işte dengesiz hareket diye, değil mi? Çok dengesizlik yaptı falan diye argo olarak kullanılır. Ama ayette sizi dengeli bir ümmet yaptık buyruluyor. Nedir o zaman denge? Dengeli ümmet inancında, ibadetinde, ahlakında, her türlü tutum ve davranışında doğruluk, dürüstlük, adalet çizgisinde kalmayı başaran, sağduyulu, ölçülü, insaflı ve uyumlu bir toplum demektir. Şimdi düşünsenize yirmi dört saat ibadet yaptığımızı, üç yüz altmış beş gün oruç tuttuğumuzu, sizce bu denge mi, dengesizlik mi? Uyumsuzluk olur değil mi? İşte doğru olmayan insanların yapmış olduğu davranışlar ya da zulmeden insanların yapmış olduğu davranışlar işte dengenin bozulmasıdır. Allah bizi dengeli ümmet kıldıysa doğru olacağız, dürüst olacağız, adaletli olacağız, sağduyulu olacağız, insaflı ve uyumlu olmaya gayret edeceğiz. Dördüncü sorumuzda Hazreti Salih'in gönderildiği kavim ve Hazreti Salih'in mucizesi hakkında bilgi veriniz. Kur'an-ı Kerim'de kıssalar var biliyorsunuz. Allah çeşitli peygamberlerin ve gönderildikleri ümmetlerin kıssalarını bize Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. Neden? Onları okuyalım, öğrenelim. Onların yaptıkları kötülüklerden ders çıkaralım. Yaptıkları iyilikleri biz de yapalım diye. Peki Hazreti Salih ve mucizesi hakkında neler biliyoruz? Allah Semud kavmine kimi gönderdi? Hazreti Salih Aleyhisselam'ı. Hazreti Salih Aleyhisselam kavmini Allah'ın dinine, o zamanki İslam dinine davet etti. Çünkü bütün peygamberler İslam dinini getirmiştir. Hepsini Allah seçti çünkü. Ancak Hazreti Salih'in bu kavmine Semud kavmi ne yaptı? Karşı çıktı. Karşı çıkanlara inkarcılar denir. İşte o inkarcılar Semud kavmi Hazreti Salih'i yalancılıkla, büyü yapmakla, uğursuzluk getirmekle suçladılar, ona iftira attılar. Ve bütün kavimlerde olduğu gibi Semud kavmi de Hazreti Salih'i inkarcı, ısrarcı oldukları için bir mucize getirmesini istediler. Yani peygamberlerden mucize istenir biliyorsunuz. Ama Allah'ın takdiriyle olur bu mucizeler. Mesela Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i asasıyla ikiye ayırması. Allah isterse olur değil mi? Hazreti Salih'i inkarda ısrarcı olanlar ondan bir mucize istiyorlar. Allah onlara sürekli süt veren bir deve veriyor. Deve çölde yetişen, şu anda Suudi Arabistan'da olan, Türkiye'de de işte önemli turistik merkezlerde ya da hayvanat bahçelerinde görebileceğiniz bir hayvandır. Devenin yaratılışında büyük ibretler vardır. Araştırmanızı tavsiye ederim.
İşte Allah Semud kavmine sürekli süt veren bir deve veriyor. Salih peygamber deveye zarar vermemeleri konusunda Semud kavmini uyarıyor. Allah'ın göndermiş olduğu bu deveye zarar vermeyin diyor. Ama onun bu uyarısını kavmi dikkate almıyor. Mucize olarak gönderilen deveyi öldürüyorlar. Azgınlıkta ileri gidiyorlar. İşte bunun üzerine Allah Hazreti Salih ve müminleri Semud kavminin içerisinden çıkarıyor ve Semud kavminin tamamını yerle bir ediyor, helak ediyor. Beşinci sorumuzda Felak suresi ayetlerinin doğru sıralanışını yazınız şeklinde yukarıda karışık şekilde verilen Felak suresi, Kul euzu birabbil Felak suremizin ayetlerinin sıralanışı şu şekilde olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün surelerimizin başına geçen Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Kur'an ayetleri normalde Arapçasından okunur, Arapçasından öğrenilir. Sizler bizim e-Akademi T V'nin YouTube kanalı var. Kur'an ve TECVİD e-akademi T V diye. Oraya girdiğiniz zaman tüm KURANI KERİM ders kitaplarınızın okunuşları, surelerin okunuşları, KURANI Kerim'in tecvidlerini orada anlatıyoruz. Kur'an ve TECVİD e-akademi T V YouTube kanalına girerseniz KURANI Kerim'i en güzel şekilde öğrenip inşallah derslerinizde de en yüksek notlar alacaksınız. Sıralamamız bu şekilde dedik ve geçtik altıncı sorumuza. Yüce Allah Hazreti Muhammed'i en güzel örnek diye nitelemiş ve Müslümanların hayatta onu rehber edinmelerini istemiştir. Kur'an ahlakıyla hareket eden Hazreti Muhammed dünya ve ahiret dengesini gözetmiştir. Bu parçada altı çizili sözle asıl anlatmak istenen nedir şeklinde dünya ve ahiret dengesi. Yukarıda denge ifadesini öğrenmiştik. Şimdi de dünya ve ahiret dengesi nasıl olacak? Onunla ilgili sorumuzun cevabı şu şekilde. Hazreti Muhammed'in her zaman ölçülü hareket ettiği. Bu sorumuzu şöyle açıklayacaksınız. Hazreti Muhammed bir insandı. Bizim gibi yer, içer, hastalanır, üzülür, sevinir ve bizim gibi de altmış üç yaşında yine vefat etmiştir. Çünkü Allah insanlar arasından seçmiştir. Peygamberimiz hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için çalışmıştır. Bu dünyadan ümidini asla kesmemiştir. Evlenmiştir, çocuklar olmuştur, ticaret yapmıştır, çobanlık yapmıştır, peygamberlik yapmıştır. Yani bu dünyada Allah'ın yarattığı şekilde, onun istediği şekilde bir kul olmuştur. Ama ahiret içinde dengeyi koruyarak diyelim her gün namaz kılmamıştır, her gün oruç tutmamıştır. O vakitleri gelince namazlarını kılmış. Ramazan ayında orucunu tutmuş. Buna ilaveten işte pazartesi, perşembe oruçları gibi nafile oruçları tutmuş. Nafile namazlar kılmış ama sürekli kendini ibadete adamamıştır. Çünkü hem bu dünya ile ilgileneceğiz hem de ahiret için çalışacağız. İşte Peygamberimiz her zaman ölçülü hareket etmiştir. Hem dünya işlerinde hem de ahiret işlerinde.
Yedinci sorumuzda biz senden önce de hiçbir beşere ölümsüzlük vermedik. Şimdi sen ölürsen onlar ebedi mi kalacaklar? Ayeti veriliyor. Verilen ayette altı çizili sözle anlatılmak istenen nedir? Beşer yani insan demektir. Allah insanlara belli bir ömür vermiştir. Ecelleri gelince bu dünyadan bütün insanlar ayrılmaktadır. Kıyamete kadar, ama ahirete gidince ebedi olarak tekrar dirileceğiz. Ya cennette ya da cehennemde sonsuza kadar yaşayacağız. Peygamberimiz vefat edince sahabeler çok üzülüyorlar. Peygamberimiz nasıl ölür diye. Hatta bazıları isyan derecesinde üzülüyor. Ama Hazreti Ebu Bekir ne diyor? Hazreti Muhammed de bir beşerdi. O tüm beşerlerde olduğu gibi öldü. Siz Muhammed'e tapıyorsanız o öldü. Ama Allah'a tapıyorsanız Allah daima canlıdır, vardır, birdir, eşi benzeri yoktur diye ne yapmıştır? Sahabeleri uyarmıştır. Şimdi hiçbir beşere ölümsüzlük vermedik ifadesini Allah Hazreti Muhammed'in herkes gibi bir insan olduğunu, günü geldiğinde onun da vefat edeceğini bu ayette bizlere belirtmiştir diye yazacaksınız. Çünkü onun da babası vardı Abdullah, onun da annesi vardı Amine, onun da eşi vardı Hatice, onun da çocukları vardı. Ve o da dünya için gereken ömrünü tamamladı. Eceli geldi ve Refikul Ala'ya yani yüce dostu Mevlasına kavuştu. Sekizinci sorumuz, sana kitabı ancak ayrılığa düştükleri şeyleri onlara açıklaman için ve iman eden bir topluma doğru yolu gösterici ve rahmet olarak indirdik. Verilen ayeti Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönüyle ilgili görevleri çerçevesinde açıklayınız şeklinde. Şimdi peygamberimiz de bir insandı dedik ama Allah onu kırk yaşında peygamber olarak seçti. Ona kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i Cebrail ile gönderdi. yirmi üç yıl boyunca altı bin altı yüz altmış altı ayet verildi. Peygamberimiz de bu ayetleri ümmetine tebliğ etti. Yani olduğu gibi okudu, vahiy katipleri yazdı, hafızlar ezberledi. Ardından ayetleri Peygamberimiz açıkladı, tebyin etti. Cevabımız şu şekilde olacak. Kur'an-ı Kerim'de yapılması istenilenler evrensel ve genel düzeyde verilmektedir. Yani namaz kılın, adaletli olun, iyilik yapın şeklinde. Kutsal kitabımızda bahsedilen konularda ayrıntıya girilmemektedir. Mesela namazı kılın der ama namazın farzları, vacipleri, namaz ne zaman kılınacak, neler okunacak, ne, hangi durumlarda bozulur, bunlardan bahsedilmez. Bunların emirlerin, yasakların, ibadetin açıklanması, ayrıntılarının belirtilmesi kime düşmüştür? Üsve-i hasene, güzel örnek olan Hazreti Muhammed'in sünnetine. Dolayısıyla Kur'an ve sünnet İslam'ın temel iki kaynağıdır. Kur'an emir ve yasakları bildirir. Peygamber Efendimiz sünnetiyle, hadisleriyle onların nasıl yapılacağını açıklar, uygulamalarıyla bize gösterir diyeceğiz.
Dokuzuncu sorumuzda da andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Evet, burada da verilen ayette altı çizili kavramla ne anlatmak istenmiştir? Güzel bir örnek ifadesi. Bunun Arapçası üsve-i hasenedir. Sevgili arkadaşlar, kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u me'amen ehabbe, Peygamberimiz öyle buyuruyor. Dolayısıyla Allah Kur'an-ı Kerim'de rol model olarak Müslümanlara peygamberimizi göstermiştir. O yüzden Müslümanlar bu dünyada peygamberimizi severler. Onu kendisine rol model olarak alırlarsa, onun emrettiklerini yaparlar, yasakladıklarından kaçınırlarsa ahirette de inşallah Kevser havuzunun başında ebedi kalacağımız cennette peygamberimizle buluşacağız. Cevabımız şu şekilde olacak. Üsve-i hasene güzel bir örnek demektir. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın Allah Resulü Hazreti Muhammed için kullandığı bir sıfattır. Ayette geçiyor. Kur'an'da Allah bize üsve-i hasene diyor Hazreti Muhammed için. Güzel örnek diyor. İşte insan dünyada ve ahirette mutlu olmaya amaç edinir değil mi? İnsanın mutluluğu da güzel ahlakla mümkündür. İnsan bu dünyada mutlu olmanın yanında Allah'ın rızasını kazanıp ahirette de ona kavuşmak istiyorsa kimi kendisi örnek alacak? Alemlere rahmet olarak gönderilen Hatemül Enbiya, son peygamber Hazreti Muhammed'i kendisine örnek alacak. Nasıl alacak? İşte onun sünnetlerini öğrenerek, onun hadislerini okuyarak, anlayarak, hayatına uygulayarak. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sonuna geldik kanalımızda. Bu dersimizle ilgili ve diğer tüm sözel ve dini derslerimizin konu anlatımlarını, yazılıya hazırlık sorularını, cevaplarını izleyebilirsiniz. Sizler de kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederek bizlere destek olabilirsiniz diyor. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.